Evet arkadaşlar. Devam ediyorum burada. Evet, burada 30 tane pıtırcığım olacak. Bundan sonraki sırada 4 sık iğne, yani 4 tek bir çift yapacağız. Arttırmış olacağız yani gövdemizi. Ondan sonraki sıralarda arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Sonra da belli bir sayıya ulaştıktan sonra eksiltmemizi yapacağız ve sonra bitireceğiz. Gördüğünüz gibi pıtırcıklarımız oluştu. Şimdi son pıtırcığımı da yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pıtırcık kısımları olmaya başladı. Şimdi burada bu sırada kafada yaptığımız gibi aynı şekilde ilk başta bir tane sık iğne çekiyorum. Hemen buraya değil de bu ilk pıtırcıktan sonraki çubuğa, yani şu kısma, hepsinde aynı şekilde orta kısımlarına, şuradaki çubuk kısımlarına bata bata gidiyorum. Şimdi bu sırada 4 sık iğne bir arttır yapacağım. 4 tek bir arttır. 1 ilk araya battım. Sonra ikinci çubuğa battım. 2. Sonra 3.
Sonra 4. Evet, 4 tek yaptım. Şimdi bu kısma çift yapacağım. Evet, 4 tek bir çift, 4 tek bir çift yapa yapa sıra sonuna kadar geleceğim. Yani toplamda 6 kez 4 tek bir çift yapmış olacağım. Bu sırada toplamda 36 sık iğnem olacak. Sonra 36 sık iğnem bittikten sonra üstüne yine 36 sık iğne pıtırcık yapacağım. Ondan sonra tekrar edeceğim aynı işlemi belli bir sayıya kadar. Sonra eksiltmelere geçip gövde kısmımı bitireceğim arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, devam ediyorum. 4, 4 tek yaptım. Şimdi çiftimi yapacağım. Evet. Çiftimi yaptım. Tekrardan 4 tane tekimi yapacağım. 1, 2, 3. Evet, 4 tane tekimi yaptım. Şimdi yine çiftimi yapacağım. Evet. Şimdi tekrardan 4 tekimi yapacağım. 1, 2, 3, 4 tekimi yaptım. Şimdi yine çiftimi yapacağım. Evet. Şimdi yine 4 tekimi yapacağım. 1. Hep aralara batarak gidiyorum. 2, 3, 4.
Evet. Yine çiftim yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan sonra bu sırayı bitirdikten sonra, yani 36 tane pıtırcığınızı yaptıktan sonra bir üst sırada tekrardan 36 sık iğne yapacaksınız. Şu şekilde pıtırcıklar oluşmaya başladı. Şimdi hemen sayıyorum. Size arttırma eksiltme yapmadan kaç kez pıtırcıklı kısmı yapacağınızı söyleyeceğim. Sayayım bir saniye. Şimdi 1, 2, 3. Evet, 3 kez arttırma eksiltme yapmadan 36 sık iğne ve üstüne de pıtırcıklarını yapacaksınız. Yani toplamda siz 4 kez 36 sık iğne arttırma yaptığınız sırayla birlikte 36 sık iğne arttırma yaptığınız sıra üstüne 36 pıtırcık yaptınız. Bu birinci sıranız oluyor. Birinci 36. Onun üstünde tekrardan 30 arttırma eksiltme yapmadan 36 sık iğne yapıyorsunuz. Üstüne yine pıtırcıklarını yapıyorsunuz, 36 pıtırcık. Bu sizin ikinci 36 arttırma eksiltme yapmadan yaptığınız sıra oluyor. Ondan sonraki sıraya tekrardan bir 36 sık iğne daha yapıyorsunuz. Üstüne yine pıtırcıklarını yapıyorsunuz. 36 pıtırcık. Bu üçüncü sıranız oluyor. Ondan sonra son artık arttırma eksiltme yapmadan öreceğiniz son 36 sık iğne. Ondan sonra da üstüne yine 36 pıtırcık yapıyorsunuz. Yani toplamda arttırma yaptığınız sıra dahil 3 kez daha 36 sık iğne ve pıtırcık yapıyorsunuz. Toplamda 4 sıra 36 sık iğne ve pıtırcıklarını yapmış oluyorsunuz. Ondan sonraki sırada artık eksiltmeye geçmiş olacağız. Siz şimdi bu kısmını örün, ben de öreyim. Ondan sonra videoların çok uzun olmaması açısından bu şekilde yapıyorum. Çünkü bu sefer yüklemekte biraz sıkıntı yaşıyorum. O yüzden siz o kısmı örün, ben de o kısmı öreyim. Sonra eksiltmelere geldiğimiz zaman tekrardan videoyla anlatacağım size bir sonraki videoda.